Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Çağdaş'la olan birlikteliğimize devam ediyoruz. Bu hafta konumuz da yine kuzularla ilgili ama aslında bu seferki konumuz doğum anında, yani yeni bir kuzumuz meydana geldi. Doğum anında, aynen doğum anında ve doğum sonrasında yapılan uygulamalar.
Konunun en başı aslında. Evet.
Biz işletmemizde neler yapıyoruz, neler yapılması gerekiyor?
Yine koyunculuktaki en kritik noktalardan birisi doğum anları. Doğum anında, yani koyun doğurduktan sonrasından bahsediyorum konuştuklarımın tamamında. İlk önce her zaman kuzuların solunumunu kontrol ediyoruz. Burunları ve ağızlarında herhangi bir su, pislik vesaire bir şey var mı, zar açılmış mı, doğum zarları. Bunları kontrol ettikten sonra, yani kuzunun nefes aldığından emin olduktan sonra annenin memelerini kontrol ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı, kolostrumu üretmiş mi, ürettiği kolostrum kaliteli mi? O an biz yoğunluğuna ve rengine biraz bakarak anlıyoruz burada. Hızlı ve pratik olarak. Daha sonrasında ilk yaptığımız işlerden en önemlisi belki de yine iyotlu bileşiklerle kuzuların göbek kordonunu dezenfekte ediyoruz.
Evet.
Ve bunu çok bol, işte içine de girecek, dışında da kaplayacak, geniş bir alana yayılacak şekilde bir koruma altına alıyoruz. Çünkü kuzular doğdukları anda etraftaki mikroorganizmalar için tamamen bir nimet.
Evet.
İçeriye de açılan bir kanal, doğum kordonu dediğimiz kordon. Buradan mikroorganizmaların içeriye girişini önlememiz gerekiyor. Burayı dezenfekte ediyoruz. Daha sonrasında kuzunun annesini emmesini sağlıyoruz. Yardım ediyoruz, onu işte ayakta tutmaya çalışıyoruz kuzuyu vesaire. Biraz ağız sütünü de, yani kolostrumu da aldıktan sonra kuzularımızı tartıyoruz. Biz burada doğan her kuzuyu doğduğu an tartarak kayıtlarımızı alıyoruz. Bu bizim gelişimimizi görmemizi sağlıyor. Yani kuzu günlük canlı ağırlık artışlarını hesaplamamızı sağlıyor. Aynı zamanda yine damızlık olarak ayrılacak kuzuların seçiminde bize bir rehber oluyor.
Peki prosedürde kaç kilo olması gerekiyor bir kuzunun?
Biz burada ikiz doğumlarda 3,5 kilogram civarında doğmasını istiyoruz.
Hı hı.
Yani bunun altına düşmek bizim için sıkıntı. Bunun yukarısı da tabii güç doğumlara sebep olmayacak şekilde her zaman iyidir.
Peki bireysellerde, tekli doğumlarda?
Bireysellerde de yine dediğim gibi bu güç doğum sorunu olmasa istediği kadar yüksek kiloyla doğsun ama tabii 5 kilogramların üstü biraz sıkıntı oluyor koyunlar için.
Evet. Hı hı.
5 kilogramın altında bizim burada genelde süre ortalamamızda 4-200 olarak doğuyor tek kuzularımız.
Ben tabii araya girmiş oldum.
Heh.
Yetiştiriciler de bunu merak etmiştir.
Tabii.
Yani koyunculukla uğraşıyoruz sonuçta.
Evet.
Biri böyle çok hani küçük doğuyor, biri çok büyük doğuyor ama aslında bunun olması gereken nedir merak ettim.
Hı hı. Tabii.
Büyük başlarda bu daha fazla dikkat ediliyor ama kuzularda çok dikkat edilmiyor.
Evet.
Hele ikiz doğduysa bir tanesi için göz kapanabiliyor.
Tabii. Evet. Kesinlikle öyle oluyor. Yani 300 ise işte biri mutlaka ölür gözüyle bakıyor. Hiç ilgilenilmiyor, edilmiyor.
Aynen, aynen. Hı hı.
Ama burada tabii biz çoklu doğumlarda, yani 2'nin üstündeki doğumlarda da çok hassas davranıyoruz. 300'lerde işte tek kalan kuzuyu, 400'lerde de 2 tane kuzuyu Gerekli kolostrumu aldıktan sonra biz sahipleniyoruz. Yani annesi değil biz bakıyoruz ona. Burada özel kuzu mamalarıyla, işte yer yer keçi sütü, yer yer başka koyunların sütüyle kuzularımızı büyütüyoruz. Yani hiçbir zaman gözden çıkarmıyoruz bu hayvanları. Ama tabii bunların kayıtları da ayrı olarak tutuluyor, gelişimleri izleniyor. Anneleriyle birlikte büyüyen kuzular kadar iyi bakamıyoruz herhalde. Onlar her zaman bir tık bir adım geride kalır ki bu dışarıda da böyledir yani. Köylerde de veya diğer işletmelerde de böyledir. Her zaman biberon kuzusu denir. Biberon kuzuları biraz daha geri kalır diğerlerinden.
Canlı ağırlıkları yazıyoruz, takip ediyoruz kendi gelişimimiz için demiştik.
Evet.
Oradan devam edelim.
Bu işlemi yaparken aynı zamanda kuzuların hepsini küpeliyoruz. İşte erkekler, dişler, farklı renk küpelerle. Her bir anaç koyunun kendine özel bir kimliği var, bir numarası var bu işletmede. O kimlik numarasını tanımlıyoruz o kuzuya en başta. Bu bizim hem daha ilerleyen süreçte süt emme döneminde işte annesini bulamayan kuzular olduğunda veya koyunun kuzusunu arayıp bulamadığında birbirleriyle buluşmalarını sağlıyoruz bu numaraların takibiyle. Bir de bu anda yine damızlık olabilecek damızlık adayı dişilerin kuyruklarına elastratör dediğimiz lastikler yerleştiriyoruz. Bu da damızlıkta kullanımda hem hijyen hem de yine metrit risklerini yani rahim iltihabı risklerini azaltan bir uygulama oluyor bizim için.
Ondan sonra biraz normal besleme modeline geçiyoruz.
Tabii yani doğduktan 3 gün, 4 gün, bazen kuzuların durumlarına göre 5 gün, bir hafta koyun anne ve yavruları ayrı küçük padoklarda bulunuyor. 1,5 metreye 1,5 metre ebatlarında yaptığımız padoklarda ayrı olarak besliyoruz bu koyunları. İşte eğer havalar soğuksa, kuzuların ısınmaya ihtiyacı varsa infrared lambalarımız var, kırmızı ışıklar. O lambaları kullanıyoruz padoklarda yine. Bu şekilde ilk bu kritik 3 günü 4 günü atlattıktan sonra tüm kuzulu koyunlar yavaş yavaş bir araya geliyorlar. Yeniden bir sürü oluşuyor gibi. Kuzuladıkça koyunlar ayrı bir bölmede birikmeye başlıyorlar. Tüm sürünün, yani o grubun daha doğrusu doğumları bittiğinde tek bir sürümüz kalıyor elimizde.
Şimdi arkada kuzularımız var. Hem dişi hem erkekler görüyoruz arkada.
Evet.
Bunlar ne kadar zamana kadar beraber bakılıyor?
Şöyle damızlık olmayacaklarsa eğer hemen erkeklerle dişileri ayırıyoruz. Damızlık olarak kullanılmayacak dişileri erkeklerin içine, yani kasaplık olarak yetiştirilecek kuzuların içine koyuyoruz. Erkeklerin içinden de damızlık koç adayı olan erkekleri dişilerin içerisine alıyoruz. Bu 4. aya kadar böyle devam ediyor. 4. aydan sonrasında kuzular biraz daha toplamış oluyorlar, kendilerini büyümüş oluyorlar. Kendilerinden yaşça 1-2 ay daha büyük olan kuzularla anlaşabilecek seviyeye geldiklerinde bir önceki partilerden kalan erkek damızlıklarla o erkek damızlıkları birleştiriyoruz.
Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki konuda, bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşmek üzere.